Bu resim, e, bu resmin orijinali demem gerekiyor. E, Jacques Louis, Louis David'in e, Marat'nın Ölümü resmi. Yapım tarihi bin yedi yüz doksan üç. E, benim e, bu resmimin adı Vakainamesiz Mekanlar, Marat'nın Ölümü, e, David. E, iki bin yedi tarihli bir resim. E, yüz yirmi sekize yüz altmış beş ölçüsünde, tekniği yağlı boya. Marat, Fransız İhtilali'nin önde gelen gazetecilerinden ve öncü düşünürlerden birisi ve bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali olduktan sonraki süreçte e, aktif yönetimde yer alan birisi ve mücadele süresince e, Paris'in kanalizasyonlarında e, kötü bir hastalığa yakalanır, deri hastalığına ve bu deri hastalığının verdiği acıyı ancak bir e, küvetteki su içerisinde giderebilmektedir ve onun için de çalışma ortamını bir e, banyo ortamı haline getirmiştir ve evrakları çalışma ofisinde orada inceler e, Marat. Jordan ekibinden Charlotte Corday diye bir kadın dilekçe vereceğim diyerekten mekana girer ve e, eşinin bütün şeyine rağmen, e, ısrarına rağmen Marat kadını kabul eder. Kadın Normandiya'da bir takım Jordinler olduğunu ihbar edeceğini söyleyerek dilekçe bırakır. Bu üstteki gördüğünüz metin onunla ilgili bir şey, dilekçe. Ve e, burada gördüğünüz bıçakla da onu öldürür. Bu resmin içerisinde çıkarılmış durumda kişi olarak ve Vakainamesiz Mekanlar serisinde Marat'nın Ölümü adlı resim bu şu anda gördüğünüz resim. Aslında e, Vakainamesiz Mekanlar derken e, aslında bu bir cinayet mahallini anlatıyor, anlatan bir resim. E, bu cinayetin olduğu andan bir gün önce zaten David Marat'ı ziyaret etmiş ve e, biliyorsunuz David'in başka bir özelliği Fransız İhtilali'nde Paris Louvre Müzesi'ni, yani Kraliyet'in sarayını topluma bir müze olarak devrim bağışlıyor ve bu şeyin, e, sarayın e, ilk sergi sorumlusu aynı zamanda e, David ve e, Marat ile ilgili e, herkes değişik resimler yapıyor. Çünkü Marat e, bir düşün insanı ve öncü bir insan. E, o dönemin avantgardı ve dolayısıyla elinde güvercinlerle, işte başında buketlerle vesaire bir sürü çeşit çeşit resim yaparken e, David son derece yalın, herhangi bir insan diyebileceğimiz bir insan özellik, özelliğinde e, Marat'ı resmeder. Ve bu Marat'ı resmederken de e, burada gördüğünüz gibi arka planı tamamen bomboş bırakır. Ve bu e, küveti bu şekilde yaparken e, Baudelaire bu küvetle ilgili tabutluk demektedir. Yukarıdaki e, boşluk için yine Baudelaire e, duyguların alışveriş yapıldığı yer olarak tanımlar. Boşlukta yankılanan bir bağlam olarak her yeri doldurmaz. Bu buradaki var olan e, olaylar yukarıda bir titreşime tabi tutulur. Şimdi bu e, benim, benim kişisel tarihim açısından bakıldığında bu resmin e, bağlamı neoklasik sanat dediğimiz romantizmin e, romantizmin e, hemen öncesinde bir dönem. E, biz biliyoruz ki neoklasik dönem toplumsal tarihin e, ne diyelim zonkladığı bağlam, romanın çıktığı ortam. Dolayısıyla e, hikayeler çok önemli. E, bu hikayelerin e, politik e, düzlemde karşılıklarının kurulduğu yer, e, sanatın e, sanatın bu buradaki e, sanatsal kırılmayı açıklayacak olursak bireyin toplumsal yapı içerisinde ortaya çıkışı ve onun rolü ve arkasından gelecek romantizmle beraber bireyin doğuşuna tanıklık edeceğiz. Modern bireyin doğuşuna tanıklık edeceğiz. Dolayısıyla burada belirli bir e, idealizm söz konusu. Bu hümanizmin e, on sekizinci yüzyıldaki karşılıklarını aramak gerekiyor. Bu idealizm neoklasik dememizin nedeni de e, referanslarını e, Rönesans'a, Rönesans'ın da yeniden doğuş olduğunu düşünürsek, Rönesans isminin yeniden doğuş olduğunu düşünürsek, antik çağın o düşün yapısından hareketle üçüncü basamak olarak düşünebiliriz neoklasik dönemi. Burada neoklasik dönemin e, romantikten ayıran özelliği nedir diye sorarsak, e, daha toplumsal bir form olarak sanatı ele alması ve bireyle e, bireyi toplum içinde bir durumda görmesi, bireyi toplumla olan ilişki üzerinden e, çözümlemeye çalışması. Bu açıdan David'in diğer resimlerinden e, bu resmin farkı, e, belki de e, en önemli farkı çok güncel bir meseleyi, meseleyi sanat tarihine kazandırmış olması. Hem kendi tarihi açısından bu çok önemli, hem de e, İleride modernin içerisinde güncel bir meselenin nasıl bir sanatsal problematik olarak e, bağlama taşınacağı açısından bize ilk örnekler verilir. Biz daha sonra işte Courbet'de e, günlük hayatın resmedildiği süreçleri göreceğiz. E, ve ondan sonraki süreçte zaten e, empresyonizm zaten tamamen günlük akışı e, söz konusu olacak. E, bu e, resmin e, zaman ve mekan meselesi açısından bakıldığında işte az önce değindiğim gibi bir olay örgüsünü, olayın e, geçtiği bir mahalli bize e, olduğu gibi aktarır. E, bense e, bu resimden sonra e, bu resmin olanağında e, V V Haller Toplamı Ali Toputut Cinayetleri başlıklı bir e, serinin e, birinci resmini yapmıştım, birinci sergisini yapmıştım. O sergiye dayanak oluşturdu benim kişisel tarihim açısından. Çünkü e, mekan meselesi, yani cinayetin işlendiği mekan meselesi e, benim bir rüyamda gerçekleşen bir e, öyküydü. E, o öyküyü me- mekanlaştırdım ben resmin üzerinden. E, burada ise e, David aslında var olan bir hikayeyi, e, bağlamı kendi e, hikayesi içerisinde, kendi öyküsü içinde e, sanat tarihi e, süreçlerin içerisine getirip e, bir çözüm önerisi olarak ortaya koymuştur. Çünkü bu resim e, başkaları tarafından da e, çok sıklıkla konu edilmiştir ama hiçbiri David'in e, önermesi kadar sanat tarihi akışı içerisinde bir kırılma yaratmamıştır. O yüzden bu resim zaman mekan meselesi açısından bize hem kendi tarihi açısından hem de günümüz e, e, mekan zaman e, bağlama açısından bize e, hala ipuçları vermektedir olayların çözümü açısından.